Çocuğum var. Onlara soba açtıramıyorum. Onlara UFO açtıramıyorum. Üç tane battaniye akşamları üzerine atıyorum ısınsın diye, görme engellidir, albino çocuklardır. Kirada oturuyorum. Ben 3000 TL elektrik parası geldi. Ben kaymakam yanına gittim, ne ettiler? Çaba boşa çıktı. 3000 TL 6 ay taksit yapmış, o da faizle vermişim. Artık mağduruz. Bu elektriği TEDAŞ'ı durdursanız yani memnun oluruz. Şubeni çalıştıramıyorum. Bir sobayı çalıştırıyorum, odun atıyorum içine, sobayı, su ısıtıyoruz, başımızı yıkıyoruz. Ben beş sefer de elektrik şeyine müdürlüğüne gitmişim.
Sadece bu bir örnektir yani. Bu sadece şu an bu tesadüf, Bu mağduriyet arkadaşımın, yani millet konuşsa hepsinin sorunlarım var.
İş yoktur.
Yani
İstihdam sorunu var.
Bir de bu TEDAŞ yani gerçekten şey olmuş yani, bu bir nevi çeteleşmiş yani. Bakmadan bile bazen iki katına, üç katına fiyat yazdırıyorlar. Herkese sorabilirsiniz.
Doğrudur.
Ben şu anda 48 milyar bir borcum var.
Bakmıyorlar, bakmıyorlar.
Maddiyetim iyidir. Ben yalanı sevmiyorum ama vermiyorum. Niye vermiyorum? Bu mağduriyetten dolayı. Üç sefer gelip ceza kestiler. Cezanın haricinde ben avukat da tuttum. Haklıyken haksız duruma düştüm. Ve bu parayı diyor vereceksiniz. Yani resmen çeteleşmişler.
İşte iki tane engelli çocuklarım
Önceden binanın içinde miydi sayaçlarınız?
Binanın içindeydi ve şu anda dışarıdadır. Mesela örneğin fatura 300 milyon geliyor, katlamalı 9 milyona yansıyor. Nedir? Vermediğinden dolayı. Şimdi iki fatura vermediğin için üçüncüsüne katlamalı geliyor.
Ne zaman dışarıya aldılar bu sayaçları?
Bu 6-7 ay oldu yani.
Bir sene, bir sene falan oldu.
Tabii kayyum belediyesinden hemen hemen. Yani bunlar şeydir yani, pazarlıklıdır yani. Bellidir. Millet mağdurdur yani.
Bu hiçbir şey abi, bu hiçbir şey. Biz daha kendi maaşımızı alamazken onlar kendi işçileri maaşını bile bütün faturalara yansıtıyor.
Bir de onun haricinde mesela adam geliyor, sen evde değilsin. Adam çubuk bile koymuşlar. Fotoğrafını çekip işte ceza kestiriyorlar. Öyle bir şey yok. Sırf prim almaları için. Yani böyle bir mağduriyet olamaz.
Halk mağdurdur. Bu mağduriyeti bir an önce bitirelim.
Mağdurdur. Yani
Yani elektrik fazla geliyor.
Kötülük çıkacak, ben onun farkındayım.
İki tane engelli çocuğumdur. Yemin ederim her gün hastalanıyor. Ben o sobayı çalıştıramıyorum.
Yani milleti teşvik ediyorlar kötüler.
Şubeni çalıştıramıyorum. Yemin ederim gel evime bak, iki tane engelli çocuktur. Yani kim onları görse kendi elbiselerini onların üzerine atıyor ama ben bu Kızıltepe'de elektrik santralinin yüzünde çocuğuma UFO açtıramıyorum. Mağdurum.
Hoş geldiniz.
İyi misiniz? İyi
Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Alayım mı?
İyiyiz çok şükür.
İyiyim işler.
Elhamdülillah çok şükür idare ediyoruz.
Nasıl gidiyor?
Yani kötü. Bu aralar kötüyüz. Yani pandemiden dolayı bayağı bir yıldır öyleyiz yani.
Ne zamandan beri kötüsünüz? Bir yıldır da.
Hı? Sıkıntı yaşıyoruz. Yani ödemeler çok, öyle diyelim.
Kira var, elektrik var, vergi var.
Kira var.
Ne ödüyorsun bu?
1850. Sırf buraya ödüyorum ben.
İş yapsan da yapmasan da ödediklerini söyle bakayım. Vergilerini bir söyle bakayım bize.
Ben buraya 1850 kira parası ödüyorum her ay.
Evet. Evet.
Düzenli. Elektrik su parası ödüyorum.
Ne kadar? Onları da söyle.
Yani faturalara bakalım. Göstereyim hatta bakmayın. Direkt siz bakın. Bu her ay zaten eve gidiyor. Bu dükkanın. Şöyle bakalım, bu 200 lira. Bu 171 lira. Her ay ödüyoruz. Hiçbir şey çalışmıyor, kontrol edebilirsiniz.
Hiçbir şey çalışmadan
Hiçbir şey. Sadece ampuller. Sadece Evet.
Elektrik değil mi?
su ne kadar ödüyorsun?
Şu an şu binadan geliyor. Bu ayın faturası daha gelmemiş, onu da bilmiyorum.
Oturma ne kadar?
Yani geliyor. Ortaklaşa kullanıyoruz. Bir 4 dükkan. Kişi başı 20 lira geliyor hemen hemen. Öyle bir şey.
20 lira. 1850, 200, 2050, 20, 2070.
Hı?
Peki vergi var mı?
Var canım. Vergi levhası var.
Ne kadar veriyorsun vergi?
İşte onu bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Muhasebeden o.
Çevre temizlik vergisi var.
Tabii ki.
İlan vergi var.
İlan var her yıl. Bir de şey var babamın var.
Bağkur'un var mı? Kaç lira ödüyorsun?
800 bir şey babamın.
1050 lira.
Hı hı. Ya şu an ne bilmiyorum ama babamın var kullandığı, ödediğimiz.
Evet. Ne oldu? 1850, 1000 daha 2850.
Yani.
200 daha 3050, 20 daha 3000. Sadece bunlar elektrik, su, Bağkur, kira.
Her gider. Çalışıp çalışmasak gider.
Çalışsan da çalışmasan da en az 3500 lira ödüyorsun.
Hı hı.
Kazanıyor musun aylık?
Yani geçiniyoruz şu an, öyle diyelim.
Eski mi yiyorsun?
Eskiye göre daha kötüyüz şu an.
Eski mi yiyorsun?
Eve götürdüğümüzü yiyoruz. Zaten evde bir şey kalmaz. Ona diyecek bir şey yok. Hani şu an eve giden bir şey yok. Sadece evden geliyor.
Devlet destek veriyor mu sana?
Yani şu an hiçbir destek aldığımız yok. Yalan söylüyorum.
1000 lira falan vermedi mi?
Yok.
Vermedi. Hiçbir şey vermedi mi?
Yok, bak kurumuz var diye hani başvuru bile yapmadım.
Boş ver.
Gelmez diye.
Peki. Allah kolaylık versin.
Teşekkür ederim.
İşleri gidiyorsun.
Vallahi de sabahtan beri bu satmış 8 milyona bunu satmışız, başka bir şey yok.
Ne satmışsın?
Karınca ilacı.
Sabahtan beri.
Aa.
Kaç liraya sattın?
8 lira para üstü.
8 milyon.
Bugün siftah bu mu?
Aa.
Evet.
Saat kaç?
Saat 12:48 geçiyor.
12:48, 1 yani.
Evet, bir yani geçi bir gün.
1'e kadar 8 lira alışveriş mi yaptın?
Vallahi ne yapalım? İşler durmuş.
Durmuş. Kiran var mı?
Var.
Devlet yardım ediyor mu?
Yok.
Ne inşallah.
Etmiyor mu? Kirayı ödeyebiliyor musun?
Cepten ödüyoruz, ne yapalım?
Eski paralardan.
Evet, borç alıyoruz, ödüyoruz.
Borç alıyorsunuz. Ne istiyorsunuz peki? Devletten ne istiyorsunuz?
Vallahi ne çözüm? Ne çözüm?
Hizmet bekliyoruz, ne yapacağız?
Devletten bir şey istiyor musunuz? Hükümetten.
Hükümet bize bir şey vermiyor ki.
Belki isteyin ki belki verir.
Vallahi vermiyor.
Vermez mi?
Zannetmiyor. Zannetmiyor.
Ha? Kaç kişi geçindiriyor bu dükkan?
Ne yapalım?
Vallahi bir 6 kişi.
Vallahi bir ayda 10 kişiyiz.
10 kişisiniz.
Vallahi.
Kaç kişi geçindiriyor?
İşte ben 10 kişi, ben 10 kişiyiz.
10 kişi geçindiriyorsun. Allah emeğinizi boşa vermesin o zaman.
Ne yapalım vallahi.
İşin zor.
Vallahi işimiz zor. Allah yardımcımız olsun.
Ha?
Hepimizin yani. Allah yardımcımız olsun.
Ne zamanlar böyle böylesiniz?
İşte pandemiden Ha.
Bir yıldır mı? Bir yıldır hep böylemişler.
Ha böyle.
Ya eskiden burası dop doluydu.
Ha?
Dop doluydu eskiden. Şu an inan yani bir müşteri azdır, yoktur böyle.
Eskiden doktorluydu.
Yani eşyalar pahalanmış pahalanmış böyle.
Eskiden lebalepti burası.
Tabii.
Şimdi selam veren yok.
<laughs> Vallahi.
Ha?
Vallahi. Ne yapacağız?
Bizim ama kira.
Ha sizin. Kira.
Aynen.
Babanla mı çalışıyorsun?
Evet, onun yanındayım.
İki kişi mi çalışıyorsun?
2-3 kişi çalışıyoruz.
Üç kişi.
Aynen.
Üç kişi çıkarıyor mu yemeği?
Valla çıkarıyoruz, idare ediyoruz. Aynen.
Üç kişi.
Aynen.
Var mı sıkıntı?
Yok.
Şimdi yok. Kira ödüyorsun, elektrik ödüyorsun, vergi ödüyorsun.
Şimdilik yok. Valla oluyor bazen.
Bazen ödüyor, bazen ödeyemiyor.
Aynen.
E hadi bakalım, kolay gelsin.
Efendim hocam?
İşler iyi mi?
İyidir, sağ ol, Allah razı olsun.
Var mı isteğiniz?
Yok, sağ ol, Allah razı olsun. Teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Buyurun oturun hocam. Sağ ol hocam.
Geldik, halınızı hatırınızı soruyoruz. İşleriniz iyi mi, kötü mü?
İşler iyi ya çok şükür.
İyi.
Aynen.
Paralar ne yapıyor?
Amcam götürüyor.
Amcan nereye götürüyor?
<laughs> Eve götürüyor.
Amcanın mı siz burada mı çalışıyorsunuz?
Aynen.
İkiniz de.
Elemanız aynen.
Nasıl maaşlar?
İyi.
Çok alıyor musun maaş?
Hayır, az alıyoruz.
Ne kadar alıyorsun?
700.
Aylık.
Evet.
Sen?
Ben yeniyim.
Sen yenisi o zaman sen 500 alıyorsun.
Yo ben maaş almıyorum.
Sen yardım ediyorsun, ortaksın.
Ortağım. Aynen.
700 lira geçindiriyor mu seni?
Hayır.
Ya.
Geçinmiyorum.
Ama 700 lira harçlık alarak alıyorsun.
Evet.
Harçlık olarak alıyorsun. İsmin ne?
Hülya.
Hülya. Kaç kişi?
16.
Bu geçici harçlık olarak alıyor.
Evet.
Okuyor musunuz?
Evet, okuyorum. Açık öğretimde okuyorum. Bu sene yaptım.
Sen eve katkıda bulunuyorsun. Hadi bak Hülya'cığım.
Evet.
Öyle söylendi.
Sen mütevazısın yani.
Biliyorum.
Ha?
<laughs> Doğrudur.
Çok teşekkür ederim. Diyorum ki niye öyle sert bakayım, bakışım öyle.
Geç bakışı.
Ha? Sen çalışıyor musun burada?
Evet, çalışıyorum.
Paralar ne yapıyorsun?
Paraları mı? Aileyi geçindiriyorum.
Saçı harcıyorsun.
Yok, saça da bakmıyorum.
Ne yapıyorsun?
Etkiledi mi işte pandemi, etkiledi mi sizi?
Vallahi bayağı bizi etkiledi.
Ne kadar etkiledi?
Yani aşağı yukarı 3-4 ay kapalı kaldık. Bir de sınırlama saatleri de olunca artık yani millet daha da korkmaya başladı. Yani kimse tıraş olmaya gelmiyordu. Yani açtığımız zaman da bayağı şey oldu yani.
Millet evinde tıraş oluyor şimdi.
Yani evden de ziyade artık kendine bir makine aldılar kendi evlerinde sıfıra.
Her evde bir berber var şimdi.
Yani şimdilik öyle oldu artık.
Nasıl oldu? Her evde bir berber var değil mi?
<laughs> Tabii tabii. Tabii aynen öyle oldu.
Herkes ya kadın kocanın, koca kadının saçını kesiyor.
Evet maalesef öyle oldu.
Evet.
Şimdi bir şey soracağım. Hep daimi müşteriler vardır size gelen.
Evet.
Şimdi onlar ne kadar da bir gelmeye başladılar mesela? İşte aylardır görmediğiniz daimi müşterileriniz var mı?
Evet. Daim müşteri vardı ve haftalık bir tıraş olan oluyordu. Şimdi ise ayda bir oluyor. 1,5 ayda bir oluyor. Bazen gelmeyen de oluyor bu pandemi yüzünden. Yani artık yapacak bir şey yok.
Daimi müşterileri bile görmüyorsunuz yani.
Yani o duruma geldik yani. Teşekkür ederim.
Bu son esnaf paketinden bu 850 bin baş hususunda vergi ödeyenlere vergi alınmayacak.
Evet.
Onu nasıl karşılıyorsun? Etkiliyor mu seni?
Valla şu an henüz şey yapmadık yani henüz vergi henüz ödememizi yapmadığımız için şu anda bir şey diyemeyiz evet.
2021'de yap etkiliyor. Peki. Peki. Hayırlı şeyler olsun. Hadi kolay gelsin.
Sağ ol.
Nereden başlayacağımızı bilmiyoruz ama sıkıntılar belli zaten. Görünen köy kılavuz istemez. Yani her şey ortada. Esnaf olsun, çiftçi olsun. Yani bu elektrik sıkıntısı olsun. Yani artık biz de yani bir yani halk olarak bir ülke olarak yani bir huzur bulmak istiyoruz. Yani artık yani savaşta bir şey de yani istemiyoruz. Yani bir herkes işinde, gücünde, şeyinde olsa yani herkes kendi görevini yapabilse, herkes yani özgür rahat bir şekilde konuşabilse, kendini ifade edebilse yani bunu istiyoruz yani halk olarak.
Pandemi etkiledi mi seni?
Yani herkesi doğal olarak yani etkiledi.
Etkiledi. İşler ne kadar düştü?
Yani işler düşüyor yani etkiliyor herkesi en az yani %50-70 arası düşürüyor yani o da sıkıntı var. Yani hastalıktan dolayı o belli.
Elektrikten dolayı ne sıkıntı yaşıyorsun?
Elektriklerde de sıkıntı baya var yani bu yani fiyatlar baya baya yüksek yani bir zaten bir çiftçiye sorsanız belli olur zaten yani size anlatırlar ne çektiklerini.
Anladım.
Faturalarınızı ödeyebiliyor musunuz?
Valla sıkıntılıyız baya şu an yani sıkıntı çekiyoruz yani fatura konusunda yani pahalılık konusunda yani gıda olsun alışverişte olsun yani sıkıntı baya
Mesela fatura 1500 geliyor, 1200.
Var mı biriken kira?
var. Valla ödeyene kadar yani baya yani can çekişiyoruz öyle söyleyelim.
2000 lira erzak mı, kiram vereyim, elektrik vereyim. Elektrik 1500 geliyor. Ben 2500 maaş alıyorum.
Geçim nasıl sağlanacak? Kira var. Kira çıkmıyor.
E peki nasıl döndürüyorsunuz çarkı? Borçla mı?
Dönmüyor. Yani sıkıyoruz kendimizi. Her şeyden kendimizi kısıyoruz. Yani bir soğanla bir ekmek, kuru ekmek paylaşarak bir şekilde o şekilde geçiyoruz. Pandemi diyor ama bu pandemi sadece bizim devletimiz, ülkemiz zenginlere, yandaşlarına el uzatıyor. Bir fakire git, buradaki bir fakire sor, hiçbir şekilde destek almamış pandemi. Burada istediğiniz herhangisine birisine sor, fakir birisine hiçbir yardım almamış. Bunu alan insanlar sadece zengin insanlar. TOKİ'de oturanlar ama buradaki oturan insanlar hiçbir şekilde hiçbir şey almamışlar. İstediğiniz herhangi birisini durdurup da soralım. Ama geçim çok zor. Gerçekten çok üzücü. Yani şimdi burada çalışmak istesem gidip fabrikada, o da fabrikada da çalışamıyorum. En yüksek maaş burada fabrika veriyor.
Ne kadar veriyor?
Mesela 2500 asgari ücret bile vermiyor. Mesela şu az önceki burada adam fabrika sahibi. Ona soralım, çalışanlar hepsi sigortasız. Hepsi sigortasız. Yani bir mesela İstanbul'a gidelim, Ankara'ya gidelim. Orada sigorta yapmadan bir işe başlayamıyorsun. Ama burada seni köle gibi sömürüyor. Yani her şey üzücü. Her yere başvurdum ama bekliyorum. Her yerden iş bekliyorum ama iş yok. Nasıl yapacağız? Yani büyüklerimize de gitsen aynı şekilde, kime de gitsen işte biz de bir şekilde.
Var mı borcunuz?
Borcum şöyle bir borcum. Mesela ev yaptım, ev borcum var mesela. Şu an çalışamıyorum. Onlardan da bunlardan da işte bir şeyler bir şekilde kendimi çeviriyorum. Yani durum bu.
Yani gördüğünüz gibi işte diyoruz da iş konusunda bayağı bir düşük. Geçim sıkıntısı memleket boyu var zaten. Onun harici mesela elektrik, su faturası zaten telefon, internet faturaları zaten bayağı bir yüksek geliyor. Yani bayağı bir sıkıntı var Güneydoğu genelinde. Diyeceklerim o kadar basit.